Enişteye işkence deseler seni aldatmaz Hatice ablam.
Aldatmazdı. Bir şey var diyorum.
Yok vallahi de billahi de yok.
Alo Zafer, orada mısın?
Müsaadenle ablam cevap vereyim. Emret reisim.
Müsait misin, yalnız mısın Zafer?
7/24 müsaitim reisim, emret.
Güzel. Zafer, söyle bakalım şu benim otelimin genel müdürünü yatağına atan zampara enişte nerede? Ha, nerede?
Kurban olayım ablam. Bana öyle bakma. Vuracaksan vur. Diyecek lafım yok. Enişteye işkence deseler seni aldatmaz Hatice ablam.
Aldatmazdı. Bir şey var diyorum.
Yok vallahi de billahi de yok.
Alo Zafer, orada mısın?
Müsaadenle ablam cevap vereyim. Emret reisim.
Müsait misin, yalnız mısın Zafer?
7/24 müsaitim reisim, emret.
Güzel. Zafer, söyle bakalım şu benim otelimin genel müdürünü yatağına atan zampara enişte nerede? Ha, nerede?
Kurban olayım ablam. Bana öyle bakma. Vuracaksan vur. Diyecek lafım yok.